Umarım burada bir ipucu bulurum. Bir yolunu buldum. Omi amca ve babamın gittikleri o yer. Bay Pulkit ve onu kaçıranlar da orada olmalı. Bay Pulkit! Bay Pulkit! Bay Pulkit nerede?
Pulkit'in elinde hiçbir kanıt yok.
Evet ama elimizde hiçbir delil yok Sayı. Onlara karşı elbette suçlamada bulunabiliriz. Ama elimizde bunu destekleyecek kanıt olmalı.
Virat hiçbir zaman Pulkit'in iddia ettiği şeylere inanmaz. Onu bizim kaçırdığımızı anlamış olsa bile bunu kanıtlamak gerçekten neredeyse imkansız.
Lütfen Sayı, Divyanimi bana geri getir. Tek istediğim bu.
Size söz veriyorum efendim. Ne yapıp edip Devi'yi size getireceğim. Ve yeniden evleneceksiniz.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.